Herkese merhabalar arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun kanalına tekrardan hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün misafirlerimiz de var evde. Bugün biraz kalabalığız. Ondan sonra aklıma benim kızımın bir fikri gelmiş. Bizi test yapacakmış bugün.
Genel kültür bilgisi yarışması yapalım dedi. Onun hatırını kırmayalım.
E Yani.
Bizi sorular hazırladı ve bizi asla göstermedi. Tek tek soracak. Bakalım Hüso mu doğru cevabı verecek ben mi bilmiyorum. Yani böyle arkadaşlar.
Bakalım mı kızım neler yapmış. Ha neyse. Kızım kaç gündür görmüyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Cevap ver be gülüm.
İyiyim sağ ol.
Vallahi hemen geldiler bunlar. Ana ana kız başladılar sohbete bizi unuttular.
Dersi çalışıyorsa.
Dersleri yoğun olduğu için bu arada bakalım bize ne gibi sorular hazırlamış göstermiyor. Şu an bla, e, blat diyorum.
Evet. Kırklar bende.
Kağıtların arka yüzünü görüyorum.
Ama kopya çekmek yok.
Hmm.
Kopya çekmek yok.
Ya işte.
Mum koydum aramıza ya da bir şey mi koyalım bilmiyorum.
Yok iyi.
Tamam ben ben yazarım.
Bu şekilde. Bakalım sorular hazırsa başlayalım. Arkadaşlar kızlarım bize böyle iki adet whiteboard verdi. Son iki biraz küçük. Ben büyüğünü kaptım hemen.
Annesinin torpili geçmiş benim kız.
Aynen ve şey şey yapacağız hemen birbirimizi göstermeden yazıyoruz şöyle kaldırarak söyleyeceğim.
Aa. Evet.
<laughs> Böyle. Bakalım kim doğru cevabı biliyor, kimi hangimizin IQ'su yüksek.
Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz.
<laughs> Doğru mu? Bakalım. Evet Lara'cığım soruları nasıl hazırladık? Zor, kolay, karış. Ha karışık.
Karıştırdım evet ikisi. Bazıları kolay bazıları biraz daha zor oldu. O yüzden ilk sorudan bence başlayayım. O da bence çok zor bir soru değil. İlk, ilk soru diye böyle biraz kolay yaptım. Dünyada en çok konuşulan ana dil hangisidir?
Göstermeyse.
İkiniz aynı dakikada yazın. Sonra beraber aynı dakika gösterin.
Okey. Dur Türkçe yazayım değil mi?
Ya Türk, Türkçe olur önemli değil. Tamam hadi.
Ne yazdı?
Çince.
Çince, İngilizce.
İngilizce.
Aa.
İstatistik baktığım 2025'in orada da yazıyor e, İngilizce diye ben de aslında Çince, Mandarin falan düşünüyordum.
Ben de biliyordum Çince olduğunu ama istatistiklerde okumuştum diye.
Ya şimdilik biraz büyümüş evet İngilizce çoğu en çok konuşanı.
Şu anda 2025'te İngilizceymiş soru. Kim bildi?
Alman istedi ya annem dedi.
Ama aslında aklıma geçen var ya İspanyolca da.
Evet.
Ya o da olabilir. Ben de düşündüm. İspanyolca, Çince ya da İngilizce.
Yani hemen hemen Güney Amerika'nın hepsi İspanyolca konuşuyor.
Ya ya biliyorum.
Şimdi hangisi doğru?
İngilizce. Evet.
İngilizce. Okey.
Hem bir puan annem için.
Bir puan ben aldım. Şekerim. Hadi bakalım.
Burada da bu istatistik. Buradaki ilk İngilizce.
Oo Allah Allah.
İkinci.
Evet İngilizceymiş birinci, ikinci Mandarin Çince.
İkinci Mandarin ama. İkinci. Evet.
Gördün mü Soycu?
Burada görünsün diye. İngilizce Mandarin ikinci.
Der gelsin soruyu. İkinci soruyu hazırız.
Evet. İkinci. Tamam ikinci soru.
Hadi bakalım.
Mavi ile sarı karıştırılınca hangi renk ortaya çıkar?
Karıştırılınca hangi renk ortaya çıkar?
Evet.
Ay.
Çok bilmiyorum.
Bence kolay inşallah.
Gördüm, alayım dedim.
Çevireyim mi? Aynı anda.
Tamam ikiniz yazdınız o zaman hadi ver
Yazdım.
Yazdım.
şimdi.
Çevirsene.
Yeşil.
Yeşil.
Evet ikisi doğru evet.
O.
Ama bak inan ki bak bunu atarak söyledim ha. Bile, bilerek değil.
Ya.
Ben bilerek söyledim biliyordum bunu.
Ya bu ya.
Daha önceden
Also çok zor soru değil ama bunu hep okulda falan bir şeyler var.
bilgi sahibi.
Şimdi üçüncü soruyu gelelim. Ee, üçüncü soru yeryüzündeki en büyük yaşayan memeli hayvan hangisidir? Burada da şimdi A, B, C, D şıkkı yaptım.
Evet.
A. Fil ya da B. Gergedan C. Mavi balina ya da D. Kutup ayısı. Tamam bekleyin. Aynı dakika.
Oldu mu? Açabilir miyim?
Dur. A- em, bir, iki, üç. Gösterin ikiniz.
Balina.
Mavi balina ikisi. Evet. Hep aynı. Oha.
Aa.
Evet mavi balina doğrusumuş.
C mavi balina.
Çünkü onların bayağı uzunluğu da var diyor.
Doğru mu?
Ya.
Daha aslında keşfedilmeyenler de var daha.
Ya vardır. Bu şimdik işte
Hmm.
Bu arada Blat'ı Lara saklıyor göremiyorum.
böyle
Kopya çekemiyorum.
göremezsiniz.
Arkasını görüyorum sadece.
Sakladım.
Doğru mu mavi balina?
Mavi balina evet ikinize bir puan var o zaman.
Evet. Şimdi ne oldu puanımız?
Şimdi e, dur kağıda yazıyorum. Anneme 3 oldu.
Oo.
Babama da 2. Baba geride oldum valla.
Sağlık olsun kızım.
Görelim bakalım kim daha iyi.
Sosil vereyim benimkiyle.
Atar mı ama Gül'e?
Ya silmiyor ben de bilmiyorum niye de.
Ay.
Önemli değil ben alttan yazarım onu çizerim.
Okey okey.
E, o da doğru.
Ben yaptım.
Öyle yaparım.
Ya doğru öyle şey yaparsın.
Tamam haydi bakalım.
Bir taşı.
Üçüncü soruya gelelim.
Hadi.
Tamam.
Zor sorular geliyor mu?
Daha değil bence. Daha bunlar kolay bence.
Ay kolay.
Dördüncü, dördüncü soru.
Evet.
Tam söyleyeyim. Dünyanın en uzun nehri hangisidir? Bu da şimdi ABC'li yaptım. A. Nil B. Amazon Nehri C. Tuna Nehri ve D. Yangtze doğru söylediysem. O Çin'de bir uzun bir nehir.
Hmm.
Biliyorum ben kızım oraya gittim ben.
Ama söylemesini yanlış söylüyorum.
Ya dur dur öyle yazayım ondan sonra hile yapmayayım.
Yazalım bakma.
Bu da zor değil bence.
Bence de biraz kolay geldi bana.
Tam dur bekleyin. Bir, iki, üç. Nil. Evet iki.
Sen de Oo.
Ama bak. Şimdi bunu nereden aklımda biliyor musun?
Ne, neden?
Nil Nehri'ne ben gittim. Hatta senin adını koyarken koyacaktık.
Senin adını Nil koyacaktık.
Keşke.
Nil koyacak ama şey çektik.
Oradan aklıma geldi.
Yazı tura yaptık.
Biliyorum.
Öyle çıkmadı.
Bu ismi ben çok
Evet.
Ondan sonra Yangtze, Yangtze Nehri'ne de gittim.
Hmm.
Şangay'a geliyor.
Çin'e.
En son Şanghay'ın oradan dökülüyor.
Aha.
Yani ama şeyden Nil Nehri'nden daha geniş bir nehir.
Ha ama şey tamam. Ama en uzunu şeyi bak.
Bak.
Ama bu zor değil.
Ama bak Tuna Nehri'ni gördüm.
Tuna
Yangtze'yi
Tuna'yı da mı
Nehri
gördüm.
gördün?
E,
akmam diyor.
Ya Amazon'muş.
bir, bir yerden geçiyor kızım. Bir Amazon'u görmedim daha.
Hmm.
Okey. Bildik mi şimdi?
Ach Tuna şey Donau Ding ne?
Ya Donau.
Donau, Donau, Donau.
Ya ben Türkçesini bilmedim. Donau ya okey.
Donau.
Ja, ja, das weiß ich.
Hadi bak.
O zaman beşinci soru geliyor şimdi.
Evet.
O da e, önceki soru Nil diye bildiniz ikiniz. <laughs> O yüzden öbür soruda çok zor olmadığından düşündüm. Belki uzunluğunu da bilirsiniz diye. Nil Nehri ne kadar uzundur? Bu da biraz belki zor olabilir sayılardan diye. Ben ABC e, şıkkıyla yine yaptım. Ama sayıları tam Türkçe'de bilmediğim yüzünden Almancasını söyleyeceğim.
Sen Almanca söyle ben Türkçe çeviri yapayım.
Türkçe tamam. O zaman A bunu biliyorum da e, 7000
7000 Türkçe söyledin.
ya ya Türkçe onu biliyorum.
Aferin.
Kilometre ya da B 6650
6650
e, C 7500 Kilometer
e, 7500
ve D 6690.
6690. Hangisi diyorsun?
Burada soruyu görmeden sayıları aklınızı tutamazsınız diye buraya böyle yaptım. Buraya koyuyorum kağıdı. Sayıları bakacaksın.
Benim aklımda.
Also A, B, C diye bilmezsiniz önemli değil de tek sayıyı da yazabilirsiniz. Aynı konuma gelir.
Ay. Sildiğim yer güzel yazamadım. Okey. Hazır mı?
Circa. Also. Tamam hadi sen de baba çevir.
6690. Ben 6650 B şıkkı.
55'miş evet.
Doğru mu?
<laughs> Ya gerçekten.
Yani 6000 oldu biliyordum ama.
Ben de işte ondan ben iki tane 6000'le başladım. Çok değiştirmedim ve ikisini 7000'le başladım.
B şıkkı 6650 mi?
Ne ama kızım bu kadar da
Evet.
Senin
Valla bunu
bu kadar böyle, böyle şey mi soru mu sorulur kızım ya?
6690 40 kilometre fazla gitti. Arkadaşlar doğru cevap bu.
bunu bileceğinizi düşünmediydim.
Vallahi bildim. <laughs> Hüso 40 kay şeyde. Egal.
Tamam.
Şimdi kaç? Beşinci soru muydu?
Bu beşti. Şimdi e, az kaldı altıya geleceğiz.
Altıya.
Ama dünyada to- tek nehir biliyorsun değil mi? Aşağıdan yukarı doğru akan Nil Nehri.
Evet.
O da ek bilgi olsun.
Hmm, tamam çok güzel. <laughs>
Ama 6690 dedi.
Biliyor musun 50 metre ne? Onu yanlış yapmışlar kızım.
Ya o zaten bu bilerekten gıcık bir sorudu.
Ama böyle soru mu sorulur
Evet.
Ya komik gördüm internette alayım dedim.
kızım ya? Aa, Allah.
Almanya bu bir de Almanya'daki bu Allgemeinwissen e, testler böyle var ya.
Hmm.
Onu da baktım. Onu da yeni e, Welt TV Seite koymuştu. Bu sorular çoğu vardı içinde. Ondan dedim
Hmm,
Hmm.
soruyorlarsa bunu herkes yani iyi bir Quelle'di.
oralardan sor. Okey. Şimdi
Kafadan
Yani.
işaretle en çok ben bildim.
Dur bu beşinci soru değil mi?
Beşinci soruydu evet.
Evet Hüso'cum.
Altı. Devam.
Altıncı sorudayız. Hadi bakalım inşallah kolaydır.
Tadı gerçekten sıcak.
Heyecanlandım. Bu şimdi zor sorular sorar bize.
Bu bir <laughs> bilmiyorum. Ben bu filmi çok sevdiğimden yaptım.
Evet.
Bu bir filmle ilgili.
Ha.
Altıncı soru Titanic filmi kaç Oscar kazandı? Bunu da şimdi ABC şıkkı yaptım.
Biliyordum.
Söyleyeyim mi ya da kendiniz mi yapmak düşünüyorsunuz?
Bence söyle A, B, C, D neler var sayıları.
Tamam. Also A yaptım 14 olabilir. B 6, C 8 ya da D 11.
Ben bunu biliyorum. Dur Hüso bakma.
Onun üzeri olduğunu biliyorum da.
Buna
İki tane değil mi? Birisi 11, birisi
ha 14, öbürü 6 ve 8.
14 vardı. Ha. Hadi socuğum kopya çekmek yok. Bak ben bunu biliyorum çünkü Titanic filmini çok seviyorum.
İşte ben de ondan ondan bu soruyu aldım. Hadi bir çevirin ikiniz.
Çeviriyorum. D 11.
İkiniz aynı.
Helal bildin ben 14 yapacaksın sandım.
Ee, ama onun onun üzerinde olduğunu biliyorum da.
Ben de 11 mi 14 mü diye biraz takıldım ama
Ben işte, işte evet.
Ama biz filme kaç defa baksan da bile.
aklımda 11 vardı. İki kesin baktım. Sensiz de bir defa baktım.
Ben annemle baktım bir kere.
3. O zaman 4 bakmışım.
Bu film işte 3 saat sürüyor ya ondan biraz.
11 ödül aldım.
Ama güzel film değil mi?
Güzel.
E, Ben zaten e, Leonardo DiCaprio en sevdiğim oyuncusu.
Yo o oyunculuk olarak çok güzel film.
Hmm. Dur ben silvereyim.
İşte ya.
Bu arada Lara'cığım benim hemen puanlarımı ver.
Ha doğru.
Baba da bildi. Ben de.
Bu soru şeyden biliniyor. Bu dünyada zaten bilmiyorum en çok tutulan film mi bilmiyorum da. Ama en çok tanınmış dünyada filmlerden içine giriyor.
Ay evet çok acıklı, çok duygusal.
Sa- de, şöyle dedim. Reklamı en güzel yapılmış film.
Evet.
Hmm. Ya bence de çok güzel.
Öyle diyelim.
Çok duygulanıyor değil mi insan o film izlerken?
Hı. E güzel aslında güzel film hepsi
Etkisinde
Ya Leonardo
güzel.
kalıyorsun.
DiCaprio oynuyor yani.
Yani.
Değil mi?
Ya o da bir de geminin batışı falan çok acıklı.
Ama bunu, bunu düşündüğünü bilirsiniz. Çünkü ikiniz de sevdiğiniz filmi.
Hadi sor bakalım. Gelsin. Yedinci soruda mıyız?
Hı hı, evet. Şimdi yedinci soruyu geldik. Bu soru <laughs> internette buldum. Bilmiyorum tam doğru cevap mı? Ama benim baktığımda öyle çıktı. Soru e, Kraliçe Elizabeth die zweite oluyor. Türkçesi ikinci olan.
İkinci
E, ne zaman tacı taktı?
tacını ne zaman taktı?
Tacını. Evet.
Hmm.
Bunu, bunu biliyorum
Dur,
Ne ya?
biraz.
dur, dur yazalım.
Bu biraz bu zor çünkü ben de bilmiyorum gerçek olsak. Ben de bunu internette gördüm diye bildim.
Dur tahmin edelim.
En uzun olduğunu biliyorum. Dünya genelinde ama kaç yılda taktı bilmiyorum.
Dur kopya yok.
60 olsa
E, Ding, bisschen Geschichte Hintergrund'dan yaparsan belki bilirsin.
Ben yazdım.
Çünkü sen aslında Geschichte iyisin.
50, 70.
Yusuf'cum yazdın mı?
Dur bir düşünün, silebilirsiniz.
Söylemeyeceğin dışından dışından söyleme. O zaman anlamı yok yarışmanın.
Du kannst auch raten. Also o kadar şey değil. <laughs> Bu soruyu bilmek zaten bilmiyorum. Bilen varsa bilir ama bilmem.
Ben yazıyorum orada. Aşağı
Tahmin
Tahmin
yukarı tahmin ettim.
aşağı yukarı ben de dur.
edebilirsiniz evet.
Sildiğim yere zor yazdım.
Biraz zor siliniyor evet.
Evet. Dur çevirelim mi? Dur olmadı. Yazamıyorum da. Heh. Aha. Okey.
Tamam hadi. Bittiniz mi?
Çeviriyorum.
Hadi çevirin evet.
1951.
Sen ne diyorsun?
55'ti.
55 demiş. 1955. Doğru mu?
O kadar schlecht. Oha, ben, also 1953 diyor.
Ha 1953.
53.
Yaklaştık ama ikimiz de bilemedik.
E şimdi ben tahmin ettim şimdi.
Çünkü ya geschichtlich.
En az 60 mı 70 yıldan fazla galiba.
Hı.
Uzun süre kaldı.
Şeyde kaldı 50, 70'te 20.
Keşke 51 yerine 53 yazsaymışım.
Ha bak ha.
Ben bunu
Doğruymuş.
Ama bizim bu kadar zor soru biz.
ya e, her şeyi kolay soramam o zaman çok şey olur.
Kolay sorarsa anlamı yok.
Neyse hadi. Yanlış oldu.
Neyse yaklaştık.
Gitti.
Bilemedik.
Gitti Kraliçe Elizabeth.
Of.
Tamam o zaman hemen 8. soruyu gideyim. Geçeyim değil mi?
Olur.
Sor bakalım.
O da bu şimdi gerçekten kolay bir soru.
Aa.
Bu gerçekten kolay. Bunu biz Grundschule'de öğrendik. Tamam bunu bilirsiniz ilkokulda evet.
İlkokulda öğrenmişler arkadaşlar. Onu soracak.
Bakalım biz öğrendik mi kızım?
Ya öğreneceksin. Belki bilirsin.
Hadi bakalım sor.
Şimdi evet Almanya'nın kaç tane eyaleti vardır?
Gelsin.
Yani Bundesländer. Bunu ABC yaptım.
Söyleme söyleme.
ha.
ABC söyle.
Bunu biliyorum canım.
Bu kolay değil mi? Ama yine ABC yapayım biraz daha enteresan olsun.
Ama sö- söylemeyeceğim buraya yazacaksın. Söyle ABC.
A 14, B 16 ve C 10.
Bunu bildim.
Ya bu bilinir zaten bence de.
Bunu bildim.
Tamam bekleyin bekleyin ikiniz aynı zaman.
Dur yazamadım beni bekle bakma. Kopya yok.
İkiniz aynı puan tamam. Bunu bilirsiniz evet.
16. 16.
Evet bak bu çok kolay bir soru. Bunu ilk okuldaki çocuk da bilir.
Ama şimdi sor bakalım bunları sırayla say bir.
Bu ilkokul sorusuydu bunu bildik.
Onu ben ne yapıyorum biliyor musun? Bizim Gesetzbuch var ya,
He.
Hı?
He.
Bürgerliches Gesetzbuch, e, dersi kullandığımız e, hukuk okulda, hukuk dersinde.
Ya. Hukuk dersinde evet.
Onun önünde hepsi sıralan 16 tanesi yazıyor. Das heißt, benim bu soru gelse mündliche de oradan sıradan hepsini tek tek okuyacağım.
Okey.
Tamam.
Hadi gelsin.
Evet.
16 tane schon viel, ya.
Kaçıncı soruya geçtik biz? 9 mu 8 mi?
Yazdınız mı? Ben, ben, ben de bildim soruları.
Puan verdim verdim.
Bana puanımı verdin mi? Arkadaşlar sorular terletti. Gerçekten terledim. Bakalım ne sorusu hazırlamış.
Ama zor sorularmış ya. Ben daha basit bekliyordum kızım.
Çok zormuşlar.
Basit olsa çok sıkıcı olur.
Aslında bazıları basitti bence. İlk baştaki sorular. Gitgide zorlaşıyor mu acaba? Şimdiki soru ne?
Karışık yaptım. E, dokuzuncu soru bu biraz bunu annem bileceğini biliyorum. Annem için şey yaptım bu soruyu çünkü annem çok seviyor.
Nedir o?
O Michael Jackson'dan alakalı.
O.
Ay, en büyük hayran olduğum sanatçı Michael Jackson.
Annem çok seviyor diye. Evet.
Soru nedir?
O da <laughs> tamam. Bu soru tam e, doğum günü tarihini istemiyorum da Michael Jackson kaç yılında doğdu? Sade yılı.
Yılı.
Bu annem bilecek de babam bilecek.
Dur, el, el, 50 yaşında öldü.
Ay yazamıyorum. Heh oldu. Bakma İso'cum.
Şeyden sildik.
Bunu ben bilirim.
Atıyorum bunu da.
Ya atabilirsin.
Ben doğruyu söyleyeceğim. Dur.
Hadi bir, iki, üç.
Ben biliyorum bunu. Umarım doğrudur.
Gösterin.
1958.
Ya 58 ama he trotzdem iyiydi.
60. 58 doğumlu çünkü ben onun hayatını biliyorum.
Geht noch.
Hesap yaptım kızım. 2009 yılında vefat etmiş. 50 yaşında ölmüş.
Ha.
Tamam bu hesabını doğru yine doğru yapamamışım.
Vefat ettiği gün ben çok ağlamıştım.
Bak.
Siz küçüktünüz anne niye ağlıyorsun demiştiniz.
Ama o günü hatırlıyorum değil mi günü?
Hatırladın mı? Ben çok ağlamıştım.
Ya.
Ben hatırlamıyorum ama.
Üzülmüştüm çünkü onun e, şarkılarını çok dinleyerek büyüdüm.
Bu da 50 yaşında değilmiş bu.
Ha.
Neyse sağlık olsun.
Doğru mu bildim?
Doğru tabii ki annem.
Eminim doğru olduğunu çünkü.
Zaten bileceğini biliyordum zaten.
Oh, sağ ol.
Ama Michael Jackson.
Tamam şimdi 10. soruya geldik. Bu da bilmiyorum bu aslında da çok zor bir soru değil. Ama bunu çoğu insanlar yanlış biliyor diye internette de bulduydum ve bence ondan bir size deneyeyim dedim.
Soru ne kızım soru ne?
Soru şey bu şimdi ülkelerle alaka.
Soru ne yani?
Ha.
Hı.
Em, Avustralya'nın başkenti neresidir? Bunu da yine A, B, C em, şıkklı yaptım. A ya Sydney, B Melbourne, C Canberra ya da D Brisbane. Bunu aslında bilirsiniz belki.
Nasıl yazdığını bilmiyorum da.
Yazı <laughs> Tek A, B, C biliyorsan öyle yazabilirsin.
K.
Yazdım. En sonuncu da söylediğim değil çünkü sen orayı çok evet kızım çok seviyordu o şehri.
Hmm. Onu bileceğini biliyordum. Ben hep Brisbane'e hep gitme merakım vardı.
Ne var
Ama orası olmadığına
Daha da var.
orada?
eminim.
Ha?
Ne var orada?
Ya ne var diye ben onu bir kere benim İngilizce öğretmenim nefesi var. O Brisbane'e böyle bir yıllık bir yılda mı ne gitmiş? Bir, bir yıllık mı ne kalmış orada niye bilmiyorum.
Hmm.
O da beni anlattıydı bir kere bei, bei den Graduation'da anlattıydı. Orası çok beğenmiş, çok güzeldi. Bir de ben internette de görüyorum. Bazı ünlüler, o tanıdığım bir ünlüler şeylerden internette.
Hmm,
Onlar da oraya gidiyor. Hep güzel. Hep Avustralya'da gitmek istediğim Brisbane var ve Sydney.
evet.
İşte. Ama işte bunu insanlar çoğu belki bunlar en büyük şehirleri mi tam bilmiyorum ama onlar şey
En sonuncudaki Hauptstadt değil yani. Başkent değil.
Ya o değil.
Ona eminim. A, B, C'den bir tanesi.
Eminsin. Dediydim ben evet.
Bakalım bilecek miyiz?
Tamam hadi bir, iki, üç. Çevirin.
Canberra.
Doğru mu yazdın?
Ya. Annem doğru yazdı. Doppel.
Bakayım.
Echt?
Ya. Canberra Doppel R.
Canberra.
Oo, ben o kadar İngilizcem yok ki.
Ama bildik.
Ya yine doğru.
Sonuçta doğru.
Ama normalde Avustralya deyince ilk akla gelen şehir Sydney.
Ben biliyordum ama Canberra. Herkes Sydney zannediyor ama ben biliyordum Canberra olduğunu. Senden dolayı biliyordum.
Ondan sonra ya, o- ya ben hep Avustralya ilgili şey.
Sen hep söylüyordun bana.
Hep Brisbane konuşuyordum da.
Evet.
Ondan bunu bilirsiniz.
Ay.
Zor. Ama işte bunu çoğu insanlar yine yanlış biliyor. Ondan sormak istedim.
Oh.
Ama çoğunlukla sorsan Sydney çıkar ortaya.
Denemek istedim. No, evet ama bunu biz okulda da falan da öğrendiğimizden de biliyorum ama çoğu insanlar bazıları yine bilmiyor.
Hmm. Hmm, neyse.
Evet. Sorular zorlaşmasın inşallah kolay.
Karışık aslında da. Tamam. Tamam şimdi 11. soruya geldik. Bu da bu en kolay sorusu bence. <laughs> O yüzden seçtim. Bunu ikiniz bileceğini de biliyorum.
Terledim.
O da <laughs> Tamam. Ee, şey, Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kuruldu?
Aa,
Bunu bilmeyen var mıdır?
Bu gerçekten en kolay soruldu bence.
Bunu herkes bilir bence.
Türk olan herkes bilir evet.
Yo Almanlar da bilir.
Ama doğru, doğru yazdım.
Hı. Tamam. Hadi bir çevirin ikiniz. 29, ja 23, ja.
Doğru mu?
Doğru. Yani bu zaten bellidir ne olacak.
Doğrudur. Bunu herkes bilir.
Yani.
Bir tane araya güzel bir soru sormuş.
Ya tabii.
Ben Türkiye ile ilgili.
Ja.
Umarım bu kolaydır Lara.
Bu da Türkiye'yle ilgili.
Kaçıncı soru?
Ee, 12.
Türkiye ile ilgili. Hadi bakalım.
Türkiye'den.
Hadi inşallah.
Hadi. Türkiye'nin üç tarafı hangi denizlerle çevrilidir?
Çevrilidir.
Ama ben de bunu, ben de bunu ilkokulda öğrendim kızım.
Çevrilirdir. İşte sizin için de işte yaptım ya. Bizim bu Bundesländer, sizin de bu.
İnşallah.
Türkiye'de büyüdünüz diye.
Vallahi yazarı da yazdım.
Ay inşallah doğrudur.
Ya.
Hadi gösterin ikiniz. Ee, Kara, Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi evet.
Doğru mu?
Hmm.
Sıralama değişik ama.
Benim sıralama farklı.
Sıralama önemli.
Senin sıralaman nasıl?
Karadeniz, Ege. Ha, o da bir tam şey ama aynısı yine.
Okey.
Yukarıdan aşağı. Ben ortadan bir sağa bir sola gittim.
Ha okey. Ben böyle yazdım.
Tamam önemli değil.
Doğruymuş.
Ama o kadar şey zor değil.
Oh çok
İkinize puan veririm yine.
Okey.
Doğru.
Bu aslında kolay değil mi?
Bence de.
Bence.
Ee, bu şimdi 13. soru.
İnşallah kolaydır. Terledim ben.
Bu da biraz eigentlich auch Allgemeinwissen de. Ay'a ilk ayak basan kimdir? Tek soy ismini yazabilirsiniz. İlk ismi şey bilmiyorsanız.
Ben bunu çok duydum canım ama nasıl yazıldığını bilmiyorum. <laughs>
Çok önemli değil.
Ay inşallah doğru yazarım.
Doğruysa yine puan veririm.
Ben biliyorum. Gösterecek miyiz?
Dur, ikin, bittiniz ikiniz.
Ellerim siyah oldu.
Hadi gösterin ikiniz.
Neil Armstrong.
Armstrong ya.
Yanlış mı yazdım?
Armstrong.
Ya biraz Armstrong ya.
Bak benimki var. Benimki
Evet tamam.
Önemli
doğru mu?
Ha iki tane S var.
değil anneninki doğru.
Böyle doğrusu.
Armstrong ya. Ya bu da aslında zor bir soru değil. Bunun da çoğu.
Ama bu normalde şey canım. Ama sen de kızım bir yere indin, bir yukarı çıktın, nehre çıktın, hep karıştırdın.
Kolay. Sanattan girdik, ülkelerden.
Ya, karışık yaptım ben bilerek lan. Biraz.
Ama güzel bence. Güzel soru hazırlamış.
İyi, neyse sağlık olsun kızım.
Teşekkür ederim. Sorular zorlaşmasın.
Hadi.
Evet gel. Söyle bakalım.
Bu 15. soru. Bu da hangi ülke Asya kıtasındadır? Bunu da A, B, C yine yaptım. Bu da çok zor değil. A. Peru mu? B. Madagaskar mı? C. Singapur. Asya tarafında.
Çünkü bu şehir... e, Hadi.
Hı.
Yazdın mı?
Hadi gösterin ikiniz. Singapur ya. Singapur.
C. Singapur.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi kızım?
Evet.
Bizim köy bile Asya kıtasında.
Onu ben de biliyorum. O yüzden Türkiye şey yapmadım.
İnan bana.
Çünkü o belliydi.
İnan bana bizim köy de Asya'da. Yani.
Ama oraya sen gittiydin değil mi Singapur'u?
Singapur'a gitmedim.
Gitmedin mi?
Yani gidecek yerler vardı orada da. Ama ben Hong Kong'a gitmek isterdim. Gerçekten.
Orayı ben de evet.
Orada ben çok güzel. Çok filmlerini seyrettim.
Hmm.
Çok dokümantarını seyrettim.
Oh güzel silebildim.
Ama İngilizlerden Çinlere geçince biraz daha özelliğini kaybetti.
Ellerim simsiyah oldu arkadaşlar.
Hı.
Ay şimdi ne geliyor?
Şimdi e, bu da bir futbol soru çünkü anneme Michael Jackson soruyu sordum diye. Babam için de futbol çok
Hmm.
Futbol soruyoruz.
izlediğinden.
Türkiye'de mi?
Türkiye ilgili evet. Bu, bu da kolay.
Hı.
Bunu ben bile biliyorum çok futbol izlemediğim halinde. <laughs> E, Türkiye Süper Ligi'nde 4 yıldız olan futbol takımı hangisidir?
Allah Allah.
Oo.
Ama bir Beşiktaşlı olarak
Dur dur söyle.
Bu soruyu sormak zorundadım.
Oo ben bildim. Tahmin edebiliyorum kim o.
Ya.
Baby Light.
Tamam hadi gösterin ikiniz aynı zamanda.
Cimbom. <laughs> Sen de.
sen, sen yazdın.
Cimbom yazdı. Sen de mi? <laughs> Cimbom.
Ama dört değil. Galiba beş oldu.
Oldu mu?
Aa 5 olmuş.
Bu sene şampiyon oldu ya. Beşinci oldu.
Doğru doğru.
Doğru arkadaşlar 5.
Ya.
Ya ben futbol çok alakam olmadığından ama evet Galatasaray.
5 yıldız. O zaman bilemedik mi şimdi bu soruyu?
E bildik.
Bildik diyelim.
Bildik diyelim.
Bildik diyelim tabii.
Tam beşmiş tamam.
Daha
Benim
5 oldu.
beşinci yeni daha formalar çıkmadı galiba.
hatam.
Bu sene
Evet.
Ha, o zaman iyi.
Forma çıkınca 5 diyeceğim.
çıktı formalar. Yani. Değil mi kızım?
Tamam. Ne bitmedi daha. Daha
Ah.
Kaç soru var? Çok mu sorumuz?
Yeter be kızım.
<laughs> Galiba bir tane falan daha var.
Yorulduk. Ama eğlenceliydi. Güzel hazırlamış.
Tamam. Şimdi bu baktım e, son soru. Bu da futbolla alaka babamın hatırı için yaptım.
Oo, teşekkür ederim.
Bunu, bunu da bilirsin ama bunu annem de bilir. Çünkü annem de bazen futbol izlediğini biliyorum.
Messi mi Ronaldo mu?
İşte <laughs> dan Ronaldo, dan
Messi mi Ronaldo mu?
Ha, Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo
Ronaldo.
Ama ben Ronaldo'cuyum doğru.
Ben de Ronaldo.
İşte ben de. Ondan ben de Ronaldo şey aldım zaten. Soru, Cristiano Ronaldo daha önce yani hangisinde takımda oynadı? Bunu da ABC şıkkı yaptım biraz şey olsun diye.
Hmm.
Bunda A Manchester United mi? B Liverpool, C Bayern München. Bu easy.
Yazıldığını bilmiyorum ama
Ama A, B, C de yazabilirsin. Daha kolaysa.
hmm.
Dur dur söyleme, gösterme.
Hani hangi futbol takımında oynadı?
Doğru mu yazdım bilmiyorum ama gösterelim mi? Bakabilirsin.
Gösterin. Birbirinize baktınızsa.
Bakamıyorum. Ama ben yazmıştım.
United ya. Babam yanlış yazdı. Annem doğru yazdı. <laughs> United.
Ben, ben Manchester yazmadım ya.
İngilizce. Ya önemli değil.
United yazmış.
Bu duygu olacakmış yani.
D
Allah
Ama
olacak o.
Allah.
anladım ben yine. Önemli değil. Bunu da ikinize puan yine ver.
Aa. Buradan puan kıracaksan kır kızım o zaman verme.
Kırmayacağım. Öbürlerinde de kırmadım ya.
Ama doğruyu bildin.
Yani.
Hataları kabul ediyor öyle. Yanlış yazıları.
Bence de. Tam bu son sorudu bitti.
Yani.
Bitti mi?
O.
Bitti.
Oh be.
Ama kızım
Futbol, sanat hepsine girdik.
Hepsini karıştırdım.
hepsinden vardı ama şimdi.
Babaya asıl şey Avusturya'dan soracaktın. Opera.
Yani.
Hiç aklım gelmedi.
Yani
Hiç aklına gelmedi. Örneğin Avusturya'nın başkenti neresi diyebilirdim.
Ya onu onu herkes bilir.
onu bebekler bilir asıl.
Ya bebekler bilir mi?
Bebekler bilir.
Viyana'yı görmen nasıl bilsin başkent olduğunu?
Görmeden.
Ama ben de Avustralya'yı görmedim yine biliyorum.
Yani.
Yani.
Yani mesela.
Ama hakikaten şeydi. Bir tane soru, iki tane vardı içinde.
Ya işte annem kazandı.
Kaç tane bilemedim?
Sen galiba o kraliçe soruyor ama bunu bilen zaten bilmiyorum.
İki mi üç mü? Kraliçeyi bilemedim. Bir tane daha bilemedim.
Aslında babam bilir diye düşündüm ama.
Kaç kaç oldu puanımızı söyle.
Ama yaklaştın mı öyle?
Yaklaştın o da doğru.
E, Ben de yaklaştım ama Elizabeth'e.
İki, se- iki sene fazla söylemişim.
50 dedim. Ya
Aynı fımsık demiş.
Sen kaçtı? Ha, hani.
Aynı fımsık dedim.
51, 50, 51 tam hatırlamıyorum.
Ama aslında sorulacak soru değildi ama neyse.
Sorulacaktı. Biraz zor yapmak zorundayız ya. Her şey de kolay olamaz.
Evet. Kaç puanlarımız? Kim kazandı?
Tam en sonlarda yazmadım ama bildiğime göre bakarsam soru cevapları hepsini aslında annem hepsini bir tek kraliçe sorudu.
İki soru bilmedim gibi hatırlıyorum.
Hangisiydi bilmiyorum gerçekten.
Neyse puanımız kaç onu söyle.
Bilmiyorum tam.
Karıştırdı benim kızı.
<laughs> Evet, şeyden sonra yazmadım. Bir sorudan sonra yazmadım bile.
Bir yere yazmadım.
Ama yine annen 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 kazandı değil mi?
Ama annem bildi hepsini. Çoğunu bildi.
Yani 15 sorunun ikisini bilemediysem 13.
17, 17.
13 puan aldım.
Aferin oraya.
Sen 4 mü bilemedin?
Fark etmez. Yenilmiş şey olmaz. Sayısı olmaz.
4 ya da 5 bilemedim. Neyse. Kazanan benim. Bana ne alacaksın Sacım?
Manchester United forması alıyorsun.
Hadi Manchester United olsun.
Onu ben istiyorum.
Sen mi?
Senin var ya kızım.
Nein, Manchester United değil o.
Doch.
Var.
Gerçek, oh mein Gott var gerçekten. Ben ne Liverpool istiyordum direkt.
Manchester United. Ha ben Liverpool'cuyum ama.
Ben hiçbirisi değilim ama forması güzel. Ondan.
Evet. Arkadaşlar Lara bize bu kadar güzel sorular hazırlamış.
Ama terledim ben.
Çok terledim ben de biraz önce.
Ya hava sıcak ya.
Hava da çok sıcak. Tekrar böyle videoların gelmesini isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın.
Ya Benim Türkçem için de özür diliyorum. Çok karıştırdı şey oldu biraz.
Ah. Ama o hakikaten güzel kızım sen Türkçen sen bakma sen.
E, zorlandım o soruları okurken.
Ama şimdi sen anneni birkaç gün görmedin unutuyorsun galiba Türkçeyi sen. Annen yanında takıl her zaman.
Evet.
Hukuk okuyorum diye her şey daha zor Almanca'da. Zaten öyle.
Ama güzel kızım hakikaten Türkçen güzel.
Ama yine de derdini anlatabiliyorsun.
Teşekkür ederim.
Güzel okudun. Hatan olursa ben zaten hani hatırlatıyorum şöyle yap böyle yap diye.
Yani.
Hmm.
Eğer beğenirseniz arkadaşlar böyle videoların gelmesi isterseniz kızım bize farklı farklı daha sorular hazırlar. Böyle yarışma bilgi yarışması zamanımız da olursa senin de.
Zaman. Zaman olursa kızım ama. Ha, Neyse hafta sonuna geldiğin zaman yazarsın böyle.
Hafta sonları falan hazırda bize soru.
Aklına gelirse.
Böyle videolar yaparız. Olur mu?
Olur.
Neyse.
Neyse arkadaşlar umarım buraya kadar severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşçakalın diyoruz. Bay bay.
Kızlarım da gelmiş. Ben ne yapıyorum şimdi? Sohbet mi yapacağız kızım? Bugün ders yok değil mi?
Doch var.
Var mı?
Sen de bay bay diyebilirsin Lara'cığım.
Bye bye.
Göstereyim sen de.
Ha?
Hoşçakalın de.
Gö göstereyim, göstereyim.
İsteme, isteme. Ben şey yapmadım, saçımı yapmadım.
Görünmek istemiyor.
Saçımı yapmadım.
Okey.
Neyse dostlar bir dahaki videolara görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.